Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lük lük oyunu nasıl oynanır onu göstereceğim. Arkadaşlar e, oyun <clears throat> dokuz adet karttan oluşuyor arkadaşlar bu şekilde. Her birinin kenarında da renkler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ortada da beyaz olanın ortasına da kartlarımızı koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şekillerimiz var. Bunun her birinin bir amacı var. Bir tane kart seçiyoruz arkadaşlar. Mesela ortada soru işareti çıktı. Ve bu ve bu renkler gösterilmiş arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Soru işareti demek arasındaki aynı şey demek. Bizden istediyse pembe ve mavi arasındaki aynı şeyi bulmak. Mesela arkadaşlar <clears throat> bir bakalım şöyle aynı ne varmış. Hmm, biraz zor bulması arkadaşlar. Bu oyun e, görsel e, algınızı geliştiren çok eğlenceli bir oyun kesinlikle. Ve ben hala bulamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer böyle benim gibi bulamazsanız, e, rakibinizden de istek gelirse, arkadaşlar rakibiniz diyorum. Bu oyun <clears throat> maksimum altı kişiyle oynanılan bir oyun. En az da iki kişiyle oynanılıyor arkadaşlar. Rakibinizden de istek gelirse bunu çevirebilirsiniz arkadaşlar. Aynısını bulmaya. Mesela şu an buldum. Bu ikisi aynı. Ee, ilk bulan kişi kartı alıyor. Gördüğünüz gibi burada da harfler yazıyor. Amaç bu kartlarla arkadaşlar lük lük yazmak. İlk lük lük yazan e, lük lük diyor ve e, oyunu kazanıyor. Eğer iki kişiyle oynan, oynuyorsanız direkt kazanıyor. Altı kişiyle oynuyorsanız e, siz çıkıyorsunuz oyundan. Diğerleri devam ediyor oynamaya. Ve arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi soru kartları var. Ama bunlar dışında mesela şöyle bir şey gelebilir. Bu ne arkadaşlar? Bu da bu görseller arasında gördüğünüz gibi şöyle beyaz yuvarlaklar var. En büyük yuvarlağı bulun demek. Mesela buradaki en büyük yuvarlak bu. İlk bulan bu kartı alıyor mesela. Bunlar dışında eksi işlemi arkadaşlar. Eksi işleminin ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Çıkarma. Bizden istediyse yine pembe ve mor arasındaki sayıları çıkarmak. Zaten her kartta bir tane sayı oluyor. Mesela buradan bizde bir ve sekizi çıkarmamızı istiyor. Çıkardık yedi. yediyi ilk diyen kartı alıyor. Ve burada yine soru çıktı mesela. Arkadaşlar bulmak istiyor. Heh, şöyle bir şey çıkarsa da bu görseli ilk bulan kartı alıyor. Mesela nerede bu görsel? Burada.
Arkadaşlar böyle bir sürü soru kartları var. Ya da mesela heh, buldum. Bu da artı kartı arkadaşlar. Artı da tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. Renkler arasındaki toplama bir ve iki topladığın ilk üç diyen alıyor arkadaşlar mesela. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde oynanıyor. Şimdi e, bakalım sizlerle oynayalım. Çektim arkadaşlar. Bizden turuncu ve yeşil arasında, bakın iki tane yeşil var, karıştırmayın, bu değil bu arkadaşlar. Bu yeşil, iki yeşil arasındaki aynı şeyi bulmamızı istiyor. Bakalım bulalım. Buldum, şu ve şu. Kartı aldım. Bakalım hangi harfmiş? L. Burada da O harfimiz var. Burada en büyük beyaz diyor bu. Bunu da aldık. Burada çıkarma. Demin yapmıştık arkadaşlar. Demin yaptıklarımız çıkıyor. yedi aldım. E yine aynısı çıktı arkadaşlar. Burada aldım. İnşallah yine aynı şey çıkmaz. Ya da şöyle altı alayım şunları. Eksi çıktı. Neyle arasında? Kırmızıyla mor. Bu da beş arkadaşlar. Bunu da aldım. Hep L çıkıyor. Nedense bilmiyorum. <laughs> E, pembe ile su yeşili arasında bakalım. Çıkarma diyorsun değil mi? üç. Bunu da aldım. Bir tane look yazdık şimdiden arkadaşlar. İki tane look look yazınca kazanıyoruz. Yine aynı şey arkadaşlar. Bu aynı şeyleri bulmak gerçekten aşırı derecede zor arkadaşlar. Arıyorum arıyorum bulamıyorum çünkü. Ve yine bulamadım. Arkadaşlar siz buldunuz mu acaba? Çok merak ediyorum. Ben hala bulamadım. Aha buldum. Büyük ve şu küçük olan. Aynı. Bakalım birazcık daha karıştıralım şöyle. Çünkü yazamıyoruz. Yine o çıktı. Bunu bulacağız bu sefer de. Yani arkadaşlar bunu <laughs> gördüm ama bulamıyorum şu anda. Nerede gördüm acaba? Niye bulamıyorum şimdi? Aa, şuna benziyor ama bu değil arkadaşlar. Hmm, arıyorum, arıyorum. Yok hala arkadaşlar ya. Zaten karmaşık bir resim. Galiba şunun arkasındaydı. Şunu bir çevireyim. Evet, buradaymış. <laughs> Bulduk. Bakalım yazmış mıyız? Neyse bir tane yazmış olalım biz de. Gerçi bir tane daha K bulursak zaten yazmış oluruz. Ben şuradan bir K bulayım. Aha buldum. Evet açıyorum. Bu sefer de bunu bulacağız. Nerede bakalım? Nerede nerede? Aha şurada arkadaşlar. Bunu da bulduk ve look look'umuzu yazdık arkadaşlar. Oyun bu şekilde oynuyor. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz.